Sahaya inin. Allah sizi denemek istiyor. Çok sahabe Cennet-ül Mualla'da, Mekke'de Cennet-ül Mualla mezarlığı var. Medine'de Cennet-ül Baki var. Cennet-ül Mualla'da çok sahabe hakkı haykırdığı için, şirke, küfüre meydan okuduğu için işkenceye de şehit oldu. Sizin kanınız onların kanından daha da mı değerli? Yok. E, Müslümansanız kalkıp söylemek zorundasınız. Biz size Kur'an dışı ilahlarını sökün, provokatörlük yapın, öldürün, kesin biçin demiyoruz. Ben hiçbir parti değilim. Ben şunu söylemişim. Konuştuğum kelimenin arkasındayım. Demişim Tayyip'in alternatifi yok. Yani iyidir, uyun demek değil. Alternatif ne demek? Bir yerde iki tane kötülük var. Size bunlar konu hakkında bir ayet söyleyeceğim, beni güzel anlayın. Bak müsbetim ben. Bir ayet söyleyeceğim bu konu hakkında. Rum suresi var. Ablam zamanı değil, ben şey konuşuyorum.
Boğazım kurumasın diye.
Kurusun ablam, bir şey olmaz. Şimdi Kur'an'da Rum suresinde bir ayet var. Rum, Bizans, Rumlar ile ehli kitap olan Rumlar ile Mecusi olan İranlar savaş halindedirler. Allah Resulü Efendimizin döneminde. Değil mi? İlk roundu, ilk roundda Rumlar ehli kitap bize yakındır Kur'an'a göre. Kur'an ehli kitabın iffetleriyle evlen, evlerinde bile söylüyorlar. Ve ve ehli kitabın yedikleri, içtiklerini yenilebiliyor. Bize Allah Resulü Efendimiz tarafından bilgi de verilmiş. Allah Resulü Efendimiz ne yapıyor? Hristiyan olan Rumlara destek veriyor. Alternatif olarak. Çünkü müşriklik bize uzaktır. Ehli kitap bize biraz yakındır. Yani Yahudi ve Hristiyan'a ehli kitap olduğu için Kur'an'a göre onların bayanlarıyla, iffetleriyle evlenebilir. Siz bir müşrik bayanla evlenemezsiniz. Ama ehli kitapta olan Yahudi ve Hristiyan iffetleriyle evlenebilirsiniz. Bize biraz yakındır. Allah Resulü Efendimiz ne yaptı? Alternatif olarak kimi gördü? Rumları, ehli kitabı gördü. Destek verdi, dua etti. Allah Resulü Efendimiz ha, önderimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sahabeyle birlikte. En son fi bid'i sinin ayeti iniyor Rum suresinde. üç, yedi, en son dokuz yıl. İlk roundu ehli kitap olan Bizanslar kaybetti. Allah Resulü Efendimiz ve sahabe buna üzüldü. Çünkü bize yakındır, alternatifi yoktu. İkinci roundda öyle bir dediler ki artık Rumlar ehli kitap bir daha kendine gelemez. Kur'an ne diyor? Dünyanın en alçak yerinde iki ordu savaşacak, iki ordu savaşacak ve en sonunda Rumlar galip gelecek. Sahabe de Hazreti Muhammed de seviniyor. Bu konu hakkında Kur'an'da Rum suresinin ilk ayet, ilk ona kadar okuyun, beni daha güzel anlarsınız. Tarihe, Buhari, Müslim tefsirlere de bakmışım. Özel söylüyorum, vaktimiz yok. Alternatif yok, bu demektir. Yoksa peşinden uyun. İyidir, öncüdür. Ben öyle bir şey söylememişim. Ben partici de değilim. Bak ben, ben tekrar söylüyorum. Benim için AK Parti'nin D T P'de, D T P'nin C H P'de, M H P'den bir farkı yoktur. Çünkü dinde parti yok. Dinde parti var demek Yüce Allah'la alay etmek demektir. Dinde Allah'ın şeriatı tek olur. Hazreti Muhammed'in tek önderliği olur. E siz gidip beni şikayet ediyorsunuz. Arkamda polise gelip bana zulüm ediyor. Bu ne lahana, bu ne turşu yani. Ben size şuna şuna uyun dememişim. Ben şunu demişim. Şu, şu ana kadar gelmiş durmadan kötünün iyisi görünüyor. Uyun dememişim. Kötünün iyisine uyun demiyorum. Sen şunu diyebilirsin hocam.
Bazıları gelip diyor ki hocam Tayyip kafirdir. Sen söyleyebilirsin. Ben söyleyeyim. Küfürü aşikar değil. Hem diyor demokratım hem diyor Müslümanım. Demokratla İslam bir arada gitmez ki. Gitmez. Ya baskı altındadır veya dini kullanıp münafıklık yapıyor. Diyebilirim çünkü küfrü aşikar olmayan bir adam. Bak küfrü aşikar olmayan bir adam ya münafıklık yapıp dini kullanıyor. Bak ya diyorum. Veya baskı altındadır. Ülke yönetmek çok kolay bir iş değildir. Ben vicdani olarak bunları söylemişim. Ben bir parti marti değil. Diyor hocam siz siyaset yapıyorsunuz. Ya mübarek ben siyaset yapıyorum. Ben dini siyaset yapıyorum. Ben kendime çağırmıyorum ki. Ayet şuna çağırıyor. Ve men ahsenu kavlen mimmen daa ilallah ve aminen salihe ve kâle inneni minel muslimin. İnsanları Yüce Allah'ın şeriatına çağırıyorum. Kendime çağırmıyorum ki aşağı.